Merhaba. Bugün sizlerle kozmetikler hakkında konuşmak istiyorum. Aldığımız kozmetikleri ne kadar zaman kullanabiliriz, nasıl saklamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunları paylaşmak istiyorum sizinle. Evet, kozmetikler hepimizin hayatımızın değişmez bir parçası. Bunları kullanırken de özen göstermemiz gereken bazı konular var. Nedir bunlar? Öncelikle e, reklamlara, kampanyalara e, bakarak bazen gereğinden fazla ürün almış olabiliyoruz. Ya da bir ürünü açıyoruz, tam kullan bitmeden e, dolabın bir köşesinde unutuyoruz ve birkaç ay sonra o ürünü tekrar bulduğumuzda kıvamının, yapısının değişmiş olduğunu görüyoruz ve kullanıp kullanmama konusunda tereddüt ediyoruz. Şimdi bu konularda nasıl bir yaklaşımımızın olması gerekiyor, nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bazı ürünlerin üzerinde son kullanma tarihi yazar. Bu bizim için tabii ki avantaj oluyor. Çünkü o tarihe bakarak ürün bozulmuş mu, bozulmamış mı, kullanalım mı, kullanmayalım mı kararını vermek çok kolay. Ama çok fazla üründe de bu tarihi göremeyebiliyoruz. O zaman ne yapacağız? Bazen üzerlerinde böyle açık kapaklı bir kutu resmi ve yanında da altı on iki gibi ay ifadeleri vardır ki bu da ürünün açıldıktan sonra altı ay içinde tüketilmesini ya da on iki ay içinde tüketilmesi gerektiğini söyler bize. Bu da bir avantaj. Yani açtığınız tarihten sonra o tarih içinde tükettiniz, tüketmediyseniz de kullanmayı bırakacaksınız anlamı taşıyor. Ancak her üründe bunu da göremeyebiliriz. Genel olarak bakmak gerekirse ürünleri açtıktan sonra bir yıl içinde tüketmeye, en geç bir yıl içinde tüketmeye gayret etmeliyiz. Tabii bu bazı ürünler için daha da kısa olabilir, bazı ürünler için biraz daha uzun olabilir ama genel kavram olarak bir yıl içinde tüketmek bunun genel bir kavram olarak aklımızın bir köşesinde bulunabilir. Eğer açmadık, evde sakladık, bunu ne kadar zamanda tüketelim? Bunu da en geç iki sene içinde tüketmek iyi olacaktır. Tabii ki e, bence ürünü açıp en düzenli şekilde kullanarak kısa sürede tüketmek en mantıklısıdır, en sağlıklısı olacaktır. Yine son zamanlarda organik ve doğal ürünlere daha çok talep var, daha çok kullanıyoruz. Bu ürünler gerçekten evet güzel ama içeriklerinde de bir takım kimyasallar olmadığı için, bir takım koruyucular, katkı maddeleri olmadığı için bu ürünler diğerlerine oranla daha erken bozulabiliyorlar. Bu tarz ürünleri tercih ediyorsanız kullanımına daha çok dikkat edin. Çünkü bunlarda süre biraz daha kısa olabilir.
Yine ürünlerimiz eğer kavanozda alıyorsak, bu da bakteri üremesi açısından bir risk teşkil edecektir. Ellerimizin mutlaka temiz olmasını, ürünü kullanırken, paketten çıkarırken, kutudan, kavanozdan çıkarırken ellerimizin mutlaka temiz olmasına özen göstermeliyiz. Çünkü elimizdeki mikropları buraya temas ettirince burada da mikrop üremesine neden olabiliriz. Ya da temiz bir spatula kullanarak burada ürünümüzü alıp kullanabiliriz. Bunlara özen göstermeliyiz. Evet, bekleyen ürünümüzün renginin, kokusunun ve kıvamının değiştiğini fark ettik. Ne anlama geliyor? Büyük ihtimalle bozulmuş olabilir ürün. Çünkü bu tarz değişimler genellikle işte renginde bir değişim varsa içinde bakteri veya mantar üremiş olabilir. Bileşenlerine ayrılmış olabilir dura dura ürün. Bunlara özen göstermeliyiz ve bu tarz ürünleri kullanmamak kullanmaktan daha faydalı olabilir. Çünkü eğer ürün bileşenlerine ayrıldıysa, yapısı bozulduysa hem sivilcelenmeye hem alerjiye neden olabiliyor. İçinde bakteri, mantar ürediyse cildimizde tahrişlere ve enfeksiyonlara neden olabiliyor. Bu konuda ısrarcı olmamalıyız. Eğer ürünümüzün formunda bir değişim hissediyorsak kullanmamalıyız. Bunun dışında ürünleri tavsiye edildiği gibi kullanmalıyız. Örneğin yüz kremimizi göz çevresinde kullanmamalıyız. Yine ürünlerimizin formuna uygun kullanmalıyız. Örneğin ampuller ya da böyle poşetlerde olan tek kullanımlık ürünler tekrar tekrar kullanılamazlar. Yani ampul açıldıktan sonra mutlaka tüketilmesi gerekir. Bunları daha çok kez kullanmaya çalışmak içinde yine enfeksiyon ajanlarının üremesine neden olur. Bu da cilde zarar verir. Bunlara da özen göstermeliyiz. Evet, cildimizde iyi sonuçlar almak için hem ürünlerin içeriğini hem cildimize uygun olan formülleri tercih etmenin yanında da bu tarz e, noktalarda önemli noktalardır. Çünkü cilt bakım ürünleri de sonuçta belli konsantrasyonlarda, belli özelliklerde hazırlanır ve bunların özelliklerinin değişmesi de tabii ki sorunlara neden olacaktır. O yüzden önemli bir konu, bence e, itina göstermeniz gereken bir konu. Yani son bir şey daha vurgulamak istiyorum. Bu da çok önemli. Ürünlerinizi e, mutlaka serin yerde tutun ve e, nemsiz ortamda tutun. Sıcak ve nemli ortamda ürünlerin bozulması artıyor. Yine güneş almayan bölgede e, bekletilmesi gerekiyor. En çok güneş koruyucularda yaşadığımız bir sorundur bu. Plaja gidip gelirken çantada, arabada güneş altında kalan ürünler özelliklerini çok çabuk yitirebilirler. Bu önemli bir konu. Mutlaka ürünümüzü serin yerde, kuru ortamda ve kapakları çok iyi kapatılmış şekilde muhafaza etmeliyiz. Bunun dışındaki şeyler de ürünün bozulmasını hızlandıran faktörler. Bunlara da özen göstermeliyiz.
Evet, bu konuda anlatmak istediğim bilgiler bu kadar. Eğer sorularınız varsa lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.